Oppo Reno dört akıllı telefonları satışa çıktı. Fiyat performans oranlarıyla dikkat çeken yeni ailenin tepe modeli Reno dört Pro ise şu an elimde. Özellikle kamerasıyla çekici duran telefonun çok yeteneği var. Bu videomuzda hepsinden bahsedeceğiz. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Oppo Reno dört ailesiyle birlikte üç yeni akıllı telefonun modelini daha ülkemize satışa sundu. Reno dört, Reno dört Pro ve Reno dört Lite modellerinden oluşan aileye daha önce ilk bakış atmış ve kutu açılışını hep birlikte gerçekleştirmiştik. Elbette kutu açılışının arkasından her modeli ayrı ayrı da incelemeye aldık ve bunlardan Reno dört Pro'yu bugün detaylı şekilde inceleyeceğiz. Oppo Reno dört Pro, Reno dört ailesinin özellik bakımından tepe modeli olurken rakiplerine kıyasla da önemli farklar taşıyor. Bunlardan biri tasarım çizgisi olurken bir diğeri ise ekran detaylarında yer alıyor. Oppo Reno dört Pro'nun pek çok yeteneği var. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan hemen telefonun Oppo Reno dört Pro'nun incelemesine geçelim. Oppo Reno dört Pro tasarım ile fazlasıyla şık ve kullanışlı bir telefon. Yalnızca yedi nokta yedi milimetre kalınlığında olması bir yana yüz altmış bir gram ağırlığıyla da sınıfındaki pek çok telefonun daha hafif olmasıyla fark yaratıyor. Özellikle son dönemde üst seviyede çok ağır ve çok kalın telefonlarla sık karşılaştıktan sonra Reno dört Pro gayet güzel geldi doğrusu. Arka yüzeyiyle çevre ışığına göre yansımalarla güzel bir görüntü sunan Reno dört Pro'da parmak izi tutmayan parlama önleyici kaplama ile kaplı mat malzeme kullanılmış. Böylece sürekli telefonu temizlemenize gerek kalmıyor. Kutu içerisinde ayrıca silikon kılıf da bulunuyor. Böylece telefonu darbelere karşı korumak için ek masrafa girmiyorsunuz. Telefon kırdı kırılacak endişesi yaşamıyorsunuz. Ayrıca ekran üzerinde de bir koruma filminin yer alması da bu konuda avantaj sağlıyor. Bu arada Reno dört Pro kutu açılışını bahsetmiştik ancak kutu içerisinde öte yandan üç nokta beş milimetre kulak içi kulaklığın yer aldığı bilgisini de verelim. Reno dört Pro genel görünümüyle çok kibar bir model olurken ekranıyla da buna eşlik ediyor. Telefonun ekranı her iki kenardan da kavisli durumda. Böylece görsel açıdan olduğu kadar pratik kullanımda verdiği hissiyatta da bunu destekleyebiliyor. Elbette ekranın fazlasıyla güzel görünmesi de cabası oluyor. Telefonun ekranı altı nokta beş inç boyutunda olurken panel olarak AMOLED panel tercih edilmiş. iki bin dört yüze bin seksen piksel çözünürlüğü ile yüksek çözünürlük sunan telefonda ekranın doksan hertz tazeleme hızına sahip olması da fazlasıyla sevindirici. Böylece e, bu ekranıyla üst düzey görüntü sağlamasının yanında pratik kullanımda görsel açıdan da doyurucu bir telefon oluyor Reno dört Pro. Tasarımının yanında açık ara en beğendiğimiz özelliği kuşkusuz ekranı oldu. Bahsettiğim özelliklerin yanında telefonun ekranının tam bin yüz nit parlaklığa erişebilmesi, çerçevesiz ve üç D kavisli ekranıyla yirmiye dokuz en boy oranında görüntü üretebilmesi ve dört yüz iki P P I piksel yoğunluğu ile doygun renk üretebilmesi sayesinde çok başarılı bir multimedya deneyimi elde etme imkanı tanıyor telefon sizlere. Özellikle telefonda film ve video izlemeyi sevenler ile e, bol bol oyun oynayanlar ekranın güzel görüntü sağlamasından keyifle istifade edeceklerdir diye düşünüyorum. Bu arada ekranın e, koruma seviyesinin Gorilla Glass beş olduğunu da unutmadan söyleyelim.
Parmak izi sensörünün ekrana entegre olarak karşımıza çıktığı Reno dört Pro'da bu özellik yüksek doğrulama ve hızlı çalışıyor. Böylece hem güvenli hem de hızlı bir yöntem olarak ekran altına yerleştirilen bu parmak izi sensörünü tercih edebilir veya tabii ki ön kamera yoluyla yüz tanıma özelliğini de kullanabilirsiniz. Reno dört Pro özellikleri yine zengin seçenekler sunuyor. Öncelikle telefonun tabii ki Android on işletim sistemi ile geldiğini söyleyeyim. E, elbette gelecek Android güncellemelerinde hızlıca alacak olan telefonun arayüzü de Oppo'nun ColorOS yedi nokta iki yazılımı oluyor. Telefon işlemcisi ise Qualcomm'un bu sene tanıttığı önemli C P U'lardan Snapdragon yedi yüz yirmi G oluyor. Özellikle performans ve pil ömrü konularında başarılı olduğu bilinen Qualcomm işlemciler arasında yeni katılan Snapdragon yedi yüz yirmi G, e, mobil oyunlara olan yatkınlığıyla da biliniyor. Snapdragon yedi yüz yirmi G ile ayrıca Wi-Fi hızı ve çekim aralığında yaklaşık, e, iki katını çıkartan Fast Connect altı bin iki yüz teknolojisiyle beraber bağlantı konusunda da sorun yaşamayacağınız bir telefon oluyor Reno dört Pro. Bu arada bu işlem seçeneği ile beraber Bluetooth beş nokta bir, N F C ve A P T X H D desteğinin bulunması da fazlasıyla önemli. sekiz nanometre mimarisine sahip olan Snapdragon yedi yüz yirmi G iki adet Prime çekirdeği ile iki nokta üç gigahertz frekansında güç sergilerken altı adet de verimlilik odaklı bir nokta sekiz gigahertz frekanslı Kryo dört yüz altmış beş Silver çekirdeği içeriyor. Böylece yüksek performans ile verimliliği aynı potada eritebilen bu işlemci Adreno altı yüz on iki grafik biriminde, e, içeriyor. Telefonda RAM kapasitesi tam sekiz gigabayt, depolama alanında tam iki yüz elli altı gigabayt. Bu yüksek kapasiteleriyle beraber yoğun kullanımda, e, bir RAM sıkıntısı çekmeyeceksiniz ne de, e, depolama alanı sıkıntısı yaşayacaksınız. Eğer bu alan size yetmezse zaten telefonun microSD kart desteği var. Böylece hafızayı iki yüz elli altı gigabaytta çok kolay bir şekilde genişletebiliyorsunuz. Reno dört Pro günlük kullanımı gayet tatmin edici bir performans oluyor. Oyunlardaki performans da gayet akıcı. E, çok sayıda uygulamayı aynı anda herhangi bir kasma donma olmaksızın çalıştırabiliyor telefon. RAM kapasitesinin tabii ki yüksek olmasıyla beraber çok uygulamanın uzun süre bir arada kullanılması neticesinde RAM temizlemesi yapmak zorunda hissetmiyorsunuz. E, öte yandan P U B G ve türevi popüler oyunları da bu telefonla çok rahat bir şekilde, e, çalıştırabiliyorsunuz. Özellikle P U B G'de H D grafikte ve yüksek ayrıntı seviyesinde akıcı bir performans yakaladığımız Reno dört Pro uzun kullanımlarda da ısınmamasıyla benden tam not aldı. Onu net olarak söyleyebilirim. Ee, bu arada telefona yüklediğimiz, e, tüm oyunları oyun alanı kısmından yönetebiliyorsunuz ve burada, e, güç ve pil performansını ayarlayabiliyorsunuz. Hazır pil performansından bahsetmişken, e, telefonun pil özelliklerini de detaylandıralım. Telefonda dört bin miliamper kapasitesinde bir batarya kullanılmış durumda. Bu batarya kapasitesi makul bir kullanımla günü çok rahat çıkartabilirken süper güç tasarruf ve süper gece bekleme modlarıyla bu süreyi çok daha, e, uzatabiliyorsunuz pek tabii ki. Telefonun pili bitse bile hiç sorun değil. Çünkü, e, sadece beş dakikalık şarjla bataryayı yüzde otuz oranında doldurabiliyorsunuz. on dakika içinde yüzde kırk dokuz şarj olan Reno dört Pro'nun pili tam kapasiteye, e, ise sadece otuz altı dakika içinde, e, erişiyor. Bu süre, e, bizim yaptığımız testte otuz dakika olarak çıktı. E, bunu söyleyeyim. Bu hızın arkasında ise Oppo'nun SuperVOOC, e, iki sıfır hızlı şarj teknolojisi yer alıyor.
Kutu içerisinde de zaten altmış beş watt gücünde şarj adaptörü bulunuyor. Bu sayede çok akıcı bir şarj deneyimi sunuyor telefon. Peki telefondaki kameralar nasıl? Ee, arka yüzde dikey düzlemde yerleştirilmiş dörtlü kamera kurulumunun bulunduğu telefonda ana kamera kırk sekiz megapiksel ve f bir nokta diyaframlı Sony I M X beş yüz seksen altı sensörü sahip olmasıyla dikkat çekiyor. İkinci kamera f iki nokta dört diyafram açıklığına ve sekiz megapiksel ultra geniş açılı lens olurken diğer iki kamera da iki megapiksel şeklinde konumlanıyor. Bu kameralardan biri yakın çekimleri için yer alıyor, diğeri de monokrom olarak iş yapıyor. Telefondaki ön kameraya baktığımızda da burada otuz iki megapiksel gibi oldukça yüksek ölçekli bir ön kameranın bulunduğunu görüyoruz. Bu kamerada Sony I M X altı yüz on altı sensöre sahipken diyafram seviyesi f iki nokta dört şeklinde tutulmuş. Reno dört Pro'nun kameraları teknik altyapı ile olduğu kadar bunun pratiğe yansımasıyla da fazlasıyla başarılı durumda. Gün ışığında yaptığımız çekimlerde gayet doygun renkler, zengin detaylarla karşılaşırken dinamik aralığında oldukça geniş tutulduğuna şahit oluyorsunuz. E, renk üretiminin gayet iyi dengelendiği kamera sonuçlarında aşırı doygunluk olmadan canlı karelerde elde edebiliyorsunuz. Eğer renklerin daha doygun olduğu fotoğrafları seviyorsanız Oppo bunu da düşünmüş ve Dazzle Color moduna bu telefonda yer vermiş. Ara birimden bu ayarı açarak böylece çok daha doygun renklerle e, gayet renk cümbüşü fotoğraflar da çekebiliyorsunuz. Telefonda bir e, telefoto kamera bulunmuyor fakat e, arayüzde geniş açı bir x, iki x ve beş x seçenekleri size bu konuda yardımcı oluyor. Yine ekranda parmaklarınızla yakınlaşarak on x'e kadar dijital zoom'da yapabiliyorsunuz. Bu arada e, telefonda yalnızca gündüz çekimlerinde başarılı sonuçlar almıyorsunuz. Telefonun gece modu bu konuda büyük iş çıkartıyor ve sınıfı için rakiplerinden daha iyi sonuçları imza atabiliyor. Düşük ışıkta çekilen fotoğrafların iyi aydınlatıldığını görüyorsunuz ve e, renk doygunluğunda düşüş yaşanmadığına şahit oluyorsunuz. E, dinamik aralık e, bu senaryoda da yüksek durumda. Bu anlamda kamerayı e, bir hayli başarılı bulduğumu söyleyebilirim gece koşullarında da. Telefonda elbette portre modu da mevcut durumda. Bu modda yapacağınız çekimlerde de gayet tatmin edici sonuçlar sunacak e, olan Reno dört Pro benzer performansı selfie yani öz çekim fotoğraflarını da e, gösteriyor. otuz iki megapiksel ön kameranın selfie için eksiği yok, fazlası var. Çünkü gece modundan ön kamerada da faydalanabiliyorsunuz. Ön kamerada ile Full H D video kaydı da yapabiliyorsunuz. Bu arada arka kamera ile ise dört K video kayıt seçeneği olduğu gibi yüz yirmi kare ağır çekim modu da sunuluyor. Bir parantez açmamız gereken nokta da video stabilizasyon kısmı Gyro A S desteği gösteren Reno dört Pro bu sayede gerçekten de sallantısız video kaydı yapma olanağı tanıyor. Bu anlamda telefonun video performansını da fazlasıyla beğendiğimi net olarak söyleyebilirim. Sonuç olarak Reno dört Pro her açıdan gayet güzel bir telefon olmuş. Tasarımıyla güzel görünen, ekranıyla fark yaratan e, telefon, akıcı performans sağlayan özellikleri, uzun pil ömrü, hızlı şarj yeteneği ve kameralarının çekim başarısıyla şu an en yeni ve en iyi akıllı telefonlardan biri konumuna yerleşiyor. Peki telefonun fiyatı ne kadar? E, Reno dört Pro şu an Reno dört ailesinin tepe modeli ve fiyatı da altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Evet, e, izlediğiniz için teşekkürler. Bu incelememizde Reno dört Pro'yu anlattım. Şimdi sırada diğer Reno dört modelleri yer alıyor. Yorumlarınızı ve aklınıza takılanları aşağıda paylaşabilirsiniz. Diğer videoları da takip etmek için abone olabilirsiniz diyelim ve incelememizi burada noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.